Selçuk Üniversitesi her yıl 29 Mart 4 Nisan tarihleri arasında kutlanan Kütüphane Haftası dolayısıyla bir dizi etkinliğe ev sahipliği yaptı. Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan sergi açılışı ve okuma etkinliği Alaaddin Keykubat yerleşkesindeki Merkez Kütüphanesi'nde gerçekleştirildi. Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Fahrettin Demirci, etkinliklerle okuma bilincini aşılamak istediklerini belirtti.
Kütüphane Haftası'nın amaçlarından bir tanesi de öğrencilere okuma bilincini, kullanıcılara okuma bilincini aşılamak. Kullanıcılar için kaynakları toparlayan, bunları tasnif eden ve daha sonra bunları kullanıcılara sunan kurumlar olarak geçiyor. Eskiden kütüphanelerde malumunuz tek kitap vardı. Artık kütüphanelerde tek kitap bulunmuyor. CD'ler var, mikroformlar var, DVD'ler var. İleri gittiğimiz zaman tablet ödünçlerimiz var. Artık kütüphaneler eski kütüphane formattan çıkıp sosyal mekanlar haline gelmeye başladı.
4 Nisan akşamına kadar açık kalacak sergide kütüphane, kitap ve bilimle ilgili veciz sözler sergilenecek.